Merhabalar, Doktor Esra Yüksekkaya. Maymun çiçeği virüsü, yeni adıyla Mpox, M çiçeği virüsü, aslında en çok Orta ve Batı Afrika'da görülen endemik bir virüstür. Bu bölgeden zaman zaman dünyanın diğer ülkelerine de yayılım gösterebilmektedir. Az sayıda vaka vardır. Afrika koşullarında M çiçeği virüsü hayvanlardan insana bulaşır. Enfekte hayvanların kan, vücut sıvıları, deri veya mukoza lezyonları ile doğrudan temas veya ısırık yoluyla meydana gelmektedir. Ayrıca enfekte hayvanların az pişmiş etlerinin tüketilmesi de bulaşa neden olabilmektedir. İnsandan insana bulaş yakın fiziksel temas ile özellikle enfekte kişinin e, deri lezyonları, ciltteki yaralardan bulaş yüksek risktedir. E, yine enfekte kişinin dokunduğu e, veya vücut sıvılarıyla kontamine olmuş yüzeylerle temas ettikten sonra elleri yıkanmadan yüze, ağza, göze temas ettirilmesi de bulaşa neden olabilir. Burada en çok ortak havlu, çarşaf, yastık kılıfı gibi yüzeylerden kişiden kişiye geçiş olabileceği bildirilmiştir. Ayrıca anneden bebeğe doğum sırasında ya da gebelik sırasında transplasental olarak da geçiş bildirilmiştir. Korumasız cinsel ilişki sırasında e, vücut sıvılarının ve cilt lezyonlarının temasıyla da virüs kişiden kişiye bulaşabilir. Hastalığın belirti ve bulguları nelerdir? Ateş, baş ağrısı, yorgunluk, vücut ağrısı, lenf bezlerinde şişlik, cilt lezyonlarına neden olur. Yakınmalar virüsle temas ettikten yaklaşık bir iki hafta sonra ortaya çıkar ama kuluçka süresi bir ile yirmi bir gün arasında değişkendir. Hastalığın tedavisi var mı? Aslında hastalığın spesifik tedavisi yok. iki bin on dokuz yılında Amerika Gıda İlaç Ajansı F D A ve E M A iki tür aşıyı, bunun içinde modifiye Ankara suşu bulunmaktadır. Çiçek aşısından üretilmiş bir aşı mevcut. Bu aşı hem çiçeğe hem de M çiçeği hastalığına karşı koruyucudur. İki doz yirmi sekiz gün arayla deri altına uygulanmaktadır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Daha ayrıntılı bilgileri Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi iki yılında Monkeypox maymun çiçeği rehberi olarak çıkardığı Ağustos iki bin yirmi dörtte M çiçeği virüsü olarak güncellediği rehberinden ulaşabiliriz. Herkese sağlıklı günler dilerim.